Kaç zamandır gidip geliyorsun. Ya gelince kal gitme, ya da gidince orada kal. Gün ortası aydınlığında ortanca gibi, alma ruhumun güneşini, ömrümün nefesini. Gurbetteyim hazan yeli estikçe, sarı saçlarını dağıttığın yettikçe, yaprak yaprak dökülesim var Eylül'de. Baharın kokusunu toprağa gömesim var, Eylül sonrasına da kalsın diye. Ya sen kaderini kimin boynunda unuttun kamelyam? Katmer katmer kabaran güzelliğini hangi hüzne mahkum ettin? Hüzünse hüzün, baharı taşır yüzün. Sen ki nazlı tomurcukların edasında kaybolan, ebedi tohumları toprağında saklayan, namı diğer Eylül. Sen dövüne yakıla bahara meftun, Nisan yağmurlarından mahrum bırakılan, şu yaprağındaki alımsı yaşlar, bu kan kırmızı. Söyle bana kimden hatıra kalan, söyle kamelyam. Nar çiçeği güllerime Eylül mü vurdu yine? Yine hasret sancısı, hüsran değdi yüzüne. Aşkını törpüleyen bu gizemli şarkımı, Züleyha zindanından Yusuf bakışımı, ey eflatun kokulu nazlı çiğdem çiçeği, yanağına konmadı mı Eylül'ün kelebeği? Hangi yaban eldesin? Gel de seveyim seni. Her Eylül muştusuyla yine hatırla beni. Yine hatırla beni.